Christopher Nolan'ın başyapıtı Inception. 2010 yılında vizyona giren film, rüya içinde rüya konseptiyle zihinlerimizi zorlayan, karmaşık ve bir o kadar da etkileyici bir başyapıt. Leonardo DiCaprio'nun canlandırdığı Dom Cobb, bir tür zihin hırsızıdır. İnsanların rüyalarına girerek sırlarını çalmakla görevlendirilen Cobb, son derece yetenekli bir ekip kurar. Ancak bu seferki görevleri biraz farklıdır. Bir fikri çalmak yerine, bir fikri birinin zihnine yerleştirmeleri gerekmektedir. Inception olarak adlandırılan bu zorlu görev, Cobb ve ekibini bilinçaltının derinliklerine, tehlikeli ve labirent gibi bir yolculuğa çıkarır. Film, göz alıcı görsel efektleri, sürükleyici hikayesi ve başarılı oyuncu kadrosuyla hafızalara kazındı. Hans Zimmer'ın unutulmaz müzikleri ise filmin atmosferini daha da etkileyici hale getiriyor. Inception, yalnızca bir film değil, aynı zamanda zihnin sınırlarını sorgulayan, gerçeklik ve rüya arasındaki çizgiyi bulanıklaştıran bir başyapıt. Filmi izledikten sonra kendi rüyalarınızı bile sorgulayabilirsiniz.